Herkese selamlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün Akıllı Ev serisinin 4. videosuyla karşınızdayım. Bir önceki videoda kombiyi akıllı hale getirmiştik ve akıllı oda termostatıyla içerinin sıcaklığına göre çeşitli otomasyonlar yaratıp uzaktan Alexa yardımıyla veya mobil uygulama üzerinden bu akıllı oda termostatını ve haliyle kombiyi kontrol edebilir hale gelmiştik. Bu videoda ise her peteğe özgü vanalara aç kapa yapabilen bir ürünle karşınızdayım. Ve bugünkü videonun konusu olan akıllı termostatik radyatör vanasıyla beraberiz. Ürünü yine Novato üzerinden temin ettim. Siz de novato.com.tr'ye girerek bu ve bunun gibi birçok akıllı ev ürününü inceleyebilir, beğendiklerinizi satın alabilirsiniz. Öncelikle zaten kombimi akıllı hale getirdim. Peki ben bu ürüne neden ihtiyaç duyabilirim? Bu aşamada bazı özel durumlardan ötürü bu ürüne ihtiyaç duyabilirsiniz aslında. Örnek vermek gerekirse hiç kullanmadığınız bir odayı aç kapa yapabilirsiniz uzaktan. Belli otomasyonlar yaratabilirsiniz. Ya da haftanın belli günlerinde çalışmasını istiyorsanız sadece radyatöre bu ürünü takarak sadece o günlerde ısıtmasını sağlayabilirsiniz odanın. Ancak benim amacım biraz farklı. Ben arkamda görmüş olduğunuz televizyonu açtığımda peteğin aktif olmamasını istiyorum. Çünkü şurada görmüş olduğunuz üzere petekle televizyon arasında çok fazla mesafe yok. Bu nedenden ötürü televizyon açıkken peteğin kapalı olmasını sağlamak üzere bu ürünü arkamda görmüş olduğunuz peteğe takacağım. Ancak bu ürünü alan arkadaşlara birkaç uyarıda bulunmak istiyorum. Bunlardan ilki, bu ürün kanaldaki diğer videolar gibi Wi-Fi üzerinden değil de bir Zigbee köprüsüyle haberleşme sağlayabiliyor. Bunun için ayrıca bir Zigbee köprüsüne ihtiyaç duyuyorsunuz. Aslında sadece küçücük bir alet ve evinize bunu bağlayıp Zigbee ile çalışan diğer akıllı ev ürünlerini de satın almanıza olanak sağlar. Yine bunu da Novato'nun web sitesinde görebilirsiniz. Dilerseniz fazla vakit kaybetmeyelim ve kutuyu açmayla başlayalım. Teknik ve diğer detaylara kutu açılışından sonra değinelim. Evet, önce Zigbee köprüsünü açmayla başlayalım. Zigbee köprüsü şu şekilde direkt karşımıza çıkıyor. Bir tip A'dan tip C'ye bir kablo var. Şu şekilde bir köprü, bir tane butonu var ve gayet basit, kompakt bir ürün. Termostatik vanaya geçecek olursak burada görmüş olduğunuz gibi üzerinde bir LED ekran var ve 3 tane tuş var. Burada artı, eksi ve modlar arasında geçiş yapabildiğinizi düşündüğüm bir tuş var. Yan tarafında bir bağlantı şeması var. Nasıl haberleşme yaptığına dair. Diğer bilgiler sağında ve solunda görünmekte ve tabii ki Alexa ve Google Home'la entegre bir şekilde çalışabiliyor. Çocuk kilidi, eko modu, tatil modu gibi değişik değişik modlara da sahip. Kutuyu açtığımızda akıllı radyatör vanası bizi karşılıyor.
Üstünde bir kapak var. İçinden bir kullanma kılavuzu çıkıyor. Ancak burada Türkçeyi göremiyorum sanırım. Evet, İngilizce bir kullanma kılavuzu var. Ancak endişeye gerek yok çünkü uygulama üzerinde Türkçe bir şekilde kullanabilirsiniz. Zaten videoda ben tüm detaylarıyla size açıklamaya çalışacağım. Ve içinden değişik radyatör vanaları için farklı farklı uçlar çıkmakta. Sizin de vananıza uygun olanı bulup takabilirsiniz. Evet, tüm kutu içeriği bunlar. Dilerseniz bir güç vermeyle başlayalım. Evet, ürün 3 tane pille çalışıyor. Kapağı açtım. Pilleri diziyorum ve evet, ekranı geldi. Şimdi beraber bu ürünün montajını yapalım. Ancak daha öncesinde bu ürünün Zigbee ile çalıştığını söylemiştim. Ve haliyle Zigbee'yi öncelikle kurmamız gerekecek. Zigbee'yi kullanmak için bir tip C kablosuyla güç verdim. Ve üzerindeki görmüş olduğunuz iki renkte ışık yanmaya başladı. Bu aşamada Tuya uygulamamıza giriş yapalım. Tip C kablosunu takarak ürünü bulmamızı sağlıyorum. Burada Zigbee olarak karşımıza çıktı. Wi-Fi şifresi var. Otomatik olarak geldi ve kabul ete bastım. Evet, şu anda başarılı olarak eklendiğini söylüyor ve otomatik olarak Alexa'ya da bunu gönderdi. Tamamlandıya tıklıyorum ve artık Bluetooth Gateway uygulama üzerinden görünüyor. Evet, şimdi peteğimizin başına geldik. Burada dikkat etmeniz gereken şey vananızın termostatik olması. Diğer türlü arkadaşlar bu ürünü peteklerinize takamazsınız. Bu kısım çok önemli. Çünkü benim peteklerimdeki vanalar da termostatik değildi ve eski vanayla ben bu ürünü takamadım. Ve sağ olsunlar evimde kombi montajı yapan ekipten rica ettiğimde bu termostatik vanayı da değiştirdiler. O kısmı da izleyebiliriz isterseniz. Şimdi benim mevcuttaki vana termostatik olmadığı için termostatik vanayla değişimini yapacağız.
Evet.
Bunun girişi şu şekilde dişli bir yapıya sahip.
Evet. Bu normal vana. Biz normal vanayı söküp, evet bu mevcut olan üzerindeki bunu söküp termostatik vanayı takacağız.
Mevcutta normal.
ECA'nın termostatik vanasını takacağız. Normal basit vana, sıradan vana bunlar. Diğeri termostatik vana. Basit yani.
Evet. Burada mesela bunun dişlisi de yok. Haliyle ben montaj edemedim.
Dişlisi de yok. Evet. Yok, yapılmaz zaten, bu farklı, o farklı.
Evet.
Termostatik vananın kafasının yerine biz bu dijital ekranı takacağız.
Tamam.
Böyle daha bir deneyeceğiz bakalım.
Hüseyin Beyler de İkizler Mühendislik olarak İzmir'de faaliyet gösteriyorlar.
Evet.
Sağ olsunlar evde kombi tesisatını falan da yaptılar. İşçilik gerçekten 10 numara. <laughs> Öyle söyleyeyim. Kendileri yardımcı da oldu her konuda.
İyi günlerde kullan.
Şiddetle tavsiye ederim. İzmir genelinde mi çalışıyorsun Hüseyin abi?
Evet, İzmir geneline hizmet veriyoruz. İzmir Gaz'ın yetkili firmasıyız bu arada. Evet.
Şu anda vanayı değiştireceğiz. Abi çok teşekkür ederim her şey için.
Rica ederim. Hayırlısı olsun.
Videoda da sağ olasın abi.
İyi günlerde kullanın. <laughs>
O yüzden vanalarınızı kontrol etmenizde fayda var öncelikle. Ekranda soldaki gibi ise vananız kullanamazsınız ama sağdaki gibi ise, yani termostatik bir vanaya sahipseniz bu ürünü satın alabilirsiniz. Benim vanamda herhangi bir aparat kullanmama ihtiyaç kalmadı. Kutudan hatırlarsanız plastik aparatlar çıkmıştı. Bu ECA'nın vanası. Eğer siz de değiştirecekseniz ECA'nın vanasını alırsanız herhangi bir araya plastik parça takmak zorunda kalmazsınız. Önüne geldim ve şu şekilde dişlileri sıkarak, evet, elimle sıktım ve ürün şu anda şu şekilde durmakta. Buradan derecesini manuel olarak elle ayarlayabilmemiz mümkün. Şu anda 18, 19, 20, 21, 27, 28 derece olarak görünüyor. Tabii şu anda kombim açık değil. O sebepten şu anki yaptığım ayarlamaların aslında bir anlamı yok. Evet, şu anda 29 dereceye getirdim. Ancak petekler 28.2 derece. O sebepten kendini yine de petekleri sonuna kadar açacak konuma getirdi. Ürünün kurulumunu tamamladık ve görmüş olduğunuz gibi kurulumu gayet basit. Ve sıradaki işlem Tuya ve Alexa ile olan eşleştirmeyi sağlamak. Eşleştirme yapmak için cihaz üzerindeki mod düğmesine 3 saniye basılı tutmak gerekiyor. Cihaz üzerindeki mod düğmesi off'tayken 3 saniye basılı tuttum. Ve 3 saniye basılı tuttuktan sonra eşleştirme moduna girdi. Bu andan sonra cihaz ekle bölümünde artık cihazımı görebilirim diye ümit ediyorum. Evet, Zigbee Smart TRV adlı ürün şu anda Alexa'ya ve Tuya'ya bağlandı. Bunun ismini Salon Vana olacak şekilde düzenliyorum. Ve tamamlandıya tıkladıktan sonra artık bizi ürünün Tuya uygulaması üzerindeki sayfası karşılıyor. Burada geçici mod diye bir seçenek karşımıza çıktı. Cihazınız haftalık bir programa göre çalışırken programlanmış sıcaklığı cihaz panelinden veya uygulamadan geçici olarak ayarlayabilirsiniz diyor. Bunu şu anda kapatacağım. Evet, ana ekrana geldik. Burada bir slider var ve burada cihazın derecesini aslında ayarlayabiliyoruz. Sol üstte manuel diye bir alan var. Burada konfor olarak 20 derece görünüyor. Eco 15 dereceymiş. Donma koruması 5 dereceymiş. Tamamen açık veya tamamen kapalı olarak bu ürünü kullanabiliyoruz. Aynı şekilde üst tarafta kapalı, yani vananın aktif mi deaktif mi olduğunu belirleyen bir alan var. Burada şu anda vananın kapalı olduğunu söylüyor. Ve sağ üstte cihazın pil yüzdesi var. Ve buradan takip edip belli bir yüzdenin altına düştüğünüzde pillerinin değişmesini sağlayabilirsiniz. Alt tarafta bir çocuk kilidi var ve çocuk kilidiyle beraber üzerindeki butonlar deaktif oluyor ve haliyle çocukların İstenmedik şekilde değişmelerinin önüne geçebiliyorsunuz. Ayarlara geldiğimizde haftalık programlama ayarı var. Haftalık belli günlerde, belli saatlerde ne şekilde çalışmasını istiyorsanız bu şekilde ayarlama yapabilirsiniz. Açık pencere algılama diye bir özellik var. Ona bakacak olursak bu ürün açık pencere algılama işlevini desteklermiş. Bu işlevin mantığı 4,5 dakika içerisinde 1,5 dereceden daha fazla eğer oda sıcaklığı değişiyorsa bunu açık pencere olarak algılıyor ve vanayı tamamen kapatıyormuş. Ve aşağıda don koruması, kritik düşük pil diye bir seçenek var. Bu çok önemli. Pil düzeyi belli bir yüzdenin altına düşerse şayet burada vanayı açık mı kapalı mı tutsun olarak ayarlayabiliyorsunuz. Güzel bir özellik olmuş. Ekran süresini buradan seçebilirsiniz. Maksimum 15 saniyeye kadar açık tutabiliyormuşsunuz. Ekranın yönünü değiştirebiliyorsunuz. Bu da güzel bir özellik. Ve parlaklığı, LED parlaklığını ayarlayabiliyorsunuz. Ve ana sayfada görmüş olduğunuz o konfor, ekonomik mod, donma koruma modu gibi modların burada derecelerini ayarlayabiliyorsunuz. Gerçekten bayağı özellik varmış. Sistem modu, Eco mod, PID modu diye iki seçenek var. Ve itme modu, turbo mod. Yani vanayı eğer çeviremiyorsa bu ürün burada turbo modu veya normal modu ya da otomatik modu seçip bunun otomatik olarak yapılmasını sağlayabilirsiniz. Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Bu ve bunun gibi akıllı ev videoları hoşunuza gidiyorsa kanala abone olursanız ve videoyu beğenirseniz, aynı şekilde yorum, görüş veya önerileriniz varsa, video fikirleriniz varsa onu da yorumlar kısmından benimle paylaşırsanız çok mutlu olurum. Akıllı ev serisi videolarının ucu bucağı yok ve ileriki videolarda bazı sürprizlerim de olacak. O videoları da kaçırmamak için kanala abone olursanız gerçekten beni mutlu edersiniz. Herkese videoyu izlediği için teşekkür ederim. İyi günler diliyorum.